Eğer tam yayınlayacaksan üç, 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 üç dakika konuşacağım.
Ta- tam tam hiç kesintisiz yayınlıyorum. Üçte istiyorsan sabaha kadar konuş. Buyur.
E, tamam, o zaman yayınlayın.
Tamam, yayınlıyoruz.
Tamam mı? Bak kardeşim, benim yaşım yetmiş altı. Ben, ben Menderes döneminde yaşadım.
Maşallah.
Efendim ihtilaller de yaşadım. Fakat bu kadar güzelini yaşamadım.
Bu kadar güzelini. Vallahi mı?
Evet, evet. Bakın, bak, bak ha, şu anlat, anlatacağım işte ama hepsini yayınlayın.
Abi nasıl güzel bir anlat, gözünü seveyim. Herkes duysun. Bravo. Herhalde yayınlayacağım. Hiç kesmeyeceğim.
Tamam mı?
Söz.
Bak şimdi Türkiye'nin yüzde yetmişi zengin.
Yüzde yetmişi.
Evet, zengin. Nasıl biliyor musun? Vallahi bak bak şimdi bir, bir, gir tamam ama hepimiz zenginiz.
Abi çok araya bir girebilir miyim? Çok özür dilerim. Girelim. Şimdi burada kaç kişiyiz? Burada kaç kişi zengin abicim?
Hepimiz zengin.
Vallahi mı? Zengin misin abicim?
Evet. Değil.
Sen zengin misin abicim? Sen zengin misin? Bir dakika soralım.
Değil abi. Gönül zenginliği, gönül.
Ha? Gönül, gönül
Para ne ki?
Emekliyim
zengini.
Sen bunu
Bir dakika.
Gönül sen zenginsin. Sen zaten zenginsin abicim.
He.
Sen zengin misin abicim?
Sen,
Ben mi?
Ha?
Bunun yanında bunun dediğine göre biz
Konuşmuyorum ben.
Ha?
yolda şey topluyoruz, çakıl.
Bak yüzde yetmişi zengin.
Sapa sağlam adamsın ya. Tamam yüzde yetmiş dedik sorduk ama burada zengin çıkmadı.
Çünkü neden biliyor musun? Bak ben ben yüzde yetmişin üzerinde zenginim.
Sen de zenginsin değil mi? Oo,
Ama neye dayanarak?
Evet, tamam mı?
oo.
Ya neye dayanarak yüzde yetmiş zengin diyor?
Bak abicim, bak abicim.
Gel böyle gel gel yanıma gel.
Hayır, neye dayanarak söylüyorsun?
Bir dakika ya, dinle ya.
Abi neyini dinleyeyim?
Dinle de ondan sonra eleştir ya.
Bir dinleyelim dur bir dinleyelim tamam dur. Dur bir dinleyelim nasıl zengin?
Allah Allah. Bir dinlemesini öğren önce.
Tamam bir dinleyelim abicim buyur.
Bak abicim, benim Bursa'nın her tarafında bir sürü depolarım var.
Ha.
Depoların biri şükür dolu. Birileri dua dolu.
Dua dolu.
He, birisi, birisi de sabır dolu.
Bunlar karnını doyuruyor mu?
E zenginim işte. Beni doyuruyor. Bak şimdi iki bin, iki bin ikide iki bin ikide bak ben doksan beş emeklisiyim.
Ama buradakilerin çoğu aç. Çoğu.
Ama lafımı keserseniz olmaz.
Konuş konuş konuş.
iki bin ikide benim maaşım bunlar geldiği gün yüz altı kilo kıyma alıyordu.
Şimdi?
Şimdiye gelmeyelim daha, dur bakalım. iki bin üçte Abdullah Gül de on iki kilo kıyma verdi.
Evet.
Oldu yüz on sekiz kilo kıyma. Yani altmış lira.
Bir saniye bekle bekle. Bekle.
Yani altmış lira verdi. Şimdi Recep geldi doksana düşürdü. Tayyip geldi altmışa düşürdü. Er, Erdoğan hala gelemedi. Ama yirmi kiloya düştü.
Ha, ta Recep geldi, Tayyip geldi, Erdoğan gelmedi daha.
E? Ya gelemedi.
Abim ironi yapmış ya vallahi trolledi.
Ya Kılıçdaroğlu var ya, mahvetti bizi ya.
Ha? Oo!
Allah canımı alsın mahvetti.
Abi ters köşe yaptı bize hepimize.
Ya benim depolar boşaldı.
Hepimize.
Kılıçdaroğlu
Depolar boşaldı. Şükürler gitti. Elhamdülillah bitti. Allah razı olsunlar gitti. E bizim kıyma düştü yirmi, yirmi, yirmi kilo yüz grama.
Abim fena fena ters köşe yaptı.
Anladın mı? Onun için, yok ters köşe yapmam ben.
Ters köşe yaptı.
Herkes yüzde yetmiş yani zengin. Gördün mü?
Ha anladım. Sabırdan dolayı diyorsun.
E, tabii yani sabır.
Sabredelim ama der, demiş ki sa
E bu ne? Bak tespihi attım ben sabır çekmekten.
vallahi yeter diyorsun.
Evet. Yeter ya.
Vallahi.
Ya kardeşim benim torunumun geleceği gitti. Çocuklarımın geleceği gitti. Benim zaten hayatım bitti.
Ya yedi milyon parayla, yedi buçuk milyon parayla ne olur ya, az evvel tuvalete girdim beş lira. Ya biz gezmeye korkuyoruz.
Abi sıçma ya, sıçma.
Ya, e, e zaten yemiyoruz yani.
<laughs> İşeme donuna ya. Bez pahalı.
Üç günde üç.
O da pahalı.
E, ya be sen yap. Ya ah, ya şimdi sövdüreceğim beni.
Yok sen.
Ne, şöyle, Faruk Çelik benim komşum. Aramızda otuz beş adım var. Ben buna benim kıyma altmış yedi kiloya düştüğü zaman söyledim.
Ne diyor?
Ya Yunanistan gibi olalım dedi. Evet Yunanistan gibi olalım. Ya Yunanistan'da emekli buraya geliyor da ben niye Yunanistan'a gidemiyorum?
Git abi. Kim tutuyor seni?
E ben paraya gideyim.
Yok ne yapacaksın git ya. Aç.
Yayan mı gideceğim?
E ama Suriyeliler sapır sapır giriyor abi.
E, e tamam.
Onlar elini kolunu sallaya sallaya giriyor.
E, e tabii Suriyeliler gelecek.
Afgan'ı giriyor.
Ne olacak? Ya sen yüz kırk milyona yüz kırk milyona nüfus kağıdı satarsan. Bak kardeşim altmış beş altmış altı senesinde ben fidan ihracatı yaptım. Tamam mı? Biz fidanın köklerini yıkıyorduk toprak gitmesin diye. Tamam mı?
Anlıyorum. Derdini anlıyorum.
Şimdi, şimdi parayla toprak satıyoruz. E Suriyeli kardeşim, neden benim kardeşim oluyor ya? Memleketini korusaydı. Memleketini korusaydı.
Şimdi
Benim dedem Pınarbaşı'nda yatıyor. Kuvayici. bin dokuz yüz yirmi yedi yaşında, yirmi yedi yılında hastalıktan ölmüştür. Benim anneannem bin dokuz yüz, bin sekiz yüz altmış üç doğumluydu. bin dokuz yüz yetmiş ikide vefat etti. yedi tane çocuk doğurmuş. Verem, tifo, tifüs ölmüş. Annem yirmi dört doğumlu. Atatürk'ün sayesinde bulunan aşılarla hayatta kalmıştır. Yani bana Osmanlıcılık oynamayın ya. Cumhuriyete sahip çıkın. Özellikle kadınlar. Kadın kardeşlerim. Bakın sahip çıkın. İran yetmiş dokuzda bizim gibiydi. Efendim altmış sene, altmış sene evvel Afganistan bizim gibiydi. Kaybettik. Kaybettik, kaybediyoruz. O Bahçeli'nin de Allah belasını versin. Allah bin kere belasını versin. Yatak çarşaf parçalamadan gebermesin. O kadar kardeşim. O kadar. Yanlışım varsa kimse üstüne alınmasın. Bu ülke ne mutlu Türk'üm diyene.
yüzüncü yılı. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı.
Kutluyorum.
yüzüncü yılı.
Kutluyorum.
Ama istediği gibi kutlanamıyor.
Ben kutlarım abim. Gel sen benim evime. Beş katlı binanın boyunca bayrak var bende. Türk oğlu Türk'üm. Çerkes kökenliyim. Çerkes kökenliyim. Kimsenin kökenini sormadık. Sorgulamadık. Ama ben Atatürk'ün yolunda bugün ölmeye hazırım.
Bugün ölmeye hazırım. O, kim neyini gönderirse göndersin.
Teşekkür ederim.
Yerim belli, yurdum belli. Ve benim tweetlerimi paylaşanları da kutluyorum. Ama beni engelliyorlar çok. Çok cezalar yedim. Yılmıyorum. Yılan Türk'ün Allah belasını versin. O kadar abi.
Ben sana en önemli sorunumuz ne dedim?
Bunu
Sen içini kustun. Resmen içini kustun. Çok teşekkür ederim.
dolu.
Anladın, dolmuşsun, dolmuşsun, patladın.
Ya dolu işim. İçim dolu içim. Bakın otuz liradan yukarı olan ilaçları vermiyorlar. Para ayağına alıyorsun. Yarın bunu da alamayacaksın. Doktorlarımız gitti. Hangine üzülelim ya? Hangine üzülelim? yetmiş tane üniversitenin
otuz liralığın üzerine almıyorsun. Ben özele gitmişim. Aritma, aritmeye gitmişim. Takır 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 yüzde beşini bile almadı. Verdi. Nasıl otuz liranın üzerinde parayla alıyorsun abi? Abartma abi, abartma. Şimdi her şeyi Tayyip Erdoğan'a bağlıyorsunuz da bak bir dakika.
Bak ya bana abi abi deme ya.
Bir dakika, her şeyi Tayyip Erdoğan'a bağlıyorsunuz da Kemal Kılıçdaroğlu geleydi
Gerçeği konuşalım kardeşim. Ya ben
Ki
ne olacak?
e getirdim mi?
ülkeyi, ülkeyi kim yönetiyor?
Bir de onu düşünün.
E tamam da kötü yapsa indiriyorsun.
Gelseydin o gene o da diyecekti ki ben kasayı boşaldım. O da aynısını diyecekti abicim.
E tamam, kasa boş mu ablacığım?
Kabul edin.
Kasa boş mu?
Gene boş.
Ya sen, sen bana bırak, ben altı ayda düzeltirim.
E o kim boşalttı kasayı? Kasayı kim boşalttı ablacığım?
Nasıl altı ayda?
Ya, ya. Bak
Kasayı kim boşalttı?
Abi bak abisi tamam ilkokul mezunu
ilkokul mezunuyum ben.
Ablacığım kasayı kim
Bakın hani
olabilirsin de
boşalttı?
Nas nerede? Nas nerede?
her, her
Nas.
Bana cevap verir misin?
kelimenize Tayyip
Bir
Nas nerede?
Erdoğan.
Nas.
dakika abicim, dur dur.
Her kelimenize Tayyip Erdoğan. Her kelimenizde Tayyip Erdoğan.
Kasayı kim boşalttı ablacığım, kasayı?
Nas.
Kim?
Abi ka- kasa zaten boşmuş.
Bir sene evvel Nas vardı.
Olur mu canım? Güya yirmi yirmi bir yıldır vergi topladı
Zaten boşmuş.
Sarayın giderleri
ablacığım. Nereye gitti bu vergiler?
Bir Nas çıkardı,
boşaltıyor kasayı.
Sarayın şeyin mi?
trilyonlar gitti.
Nereye gitti bu vergiler?
Tayyip Bey'in sarayı.
Tamam doğrudur da anla, benim anlatmak istediğim olay şu.
Bak bir saatlik bir saatlik
Kemal Kılıçdaroğlu gelseydi ne olacaktı diyorum.
Bilemezsin. Bilemeyiz abi.
bir saatlik harcaması,
Müneccim miyiz biz? Olmamış bir şey için nasıl hüküm verebilirsin?
bak bir saatlik harcaması asgari ücretlinin on
Kasa, kasa boş olsa niye beşer milyar ikramiye veriyor yirmi dokuz Ekim'de?
Deme deme, evet doğru.
senesi yirmi senesi.
Çok önemli bir şey söyledi.
Şimdiye kadar ikramiye olmadı.
Yani para bastılar.
Ya ben, hanımefendiye soruyorum.
Bak ne diyor?
Geçen sene
He, beş yüz lira bak.
Kamerayı kapatma. Kamerayı kapatma.
yirmi dokuz.
Kamerayı kapatma.
Arkadaşlar bak şimdi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda
Sende para var. Sen gitmişsin içki de almışsın. Kokuyor ağzın çünkü. Sen içmişsin. Para var sende.
valla
Sustu. Sustu.
sen bir dakika hanımefendi. Nas nerede?
Kamerayı kapatma. Kamerayı kapatma.
Geçen sene Nas vardı. Geçen sene Nas vardı, bu sene nerede? Nasıl soruyorum sana, nerede yani?
Değil mi?
Hadi bırak Tayyip Mayip bırak.
Onu keyiften, keyiften içiyor.
Ya Nas vardı.
Nerede abi?
Nerede?
Nerede abi?
Ne oldu? Politik faiz yüzde otuz, otuz. Ne oldu hani sekiz buçuktan aşağı? Hani daha inecekti. Hay bana onu anlat, izah et onu. Nas nerede?
Ya abi bak.
Uzaya mı gönderdiniz?
Şimdi ben ülkenin durumunu söylemek istemiyorum.
E tamam da
Zaten biz eleş...
En ufak bir şeyde, en ufak bir şeyde, bak en ufak bir şeyde,
kardeşim dinlesene. Bak.
Gelecek kalmadı abla. Ben sana o kadar diyeyim.
bak en ufak bir şeyi baştakine bağlıyorsun.
Ona bağlıyorum. Nasıl olsa öyle?
Kim o yönetiyor
Ben sana mı diyorum?
Baştakine bağla, abi verirken
çünkü. O yönetiyor ablacığım.
Kardeşim, kardeşim kur korumalı paraları kime verdi?
iyiydi. Vermezken mi kötü oldu?
Sen aldın mı? Ben almadım.
Şimdi beş bin liraya alacaksın ama on beş Kasım'a kadar.
Vermesin lan baş, Kılıçdaroğlu geldi on beş verecekti.
Abi tek taraflı düşünme.
on beş verecekti o.
Sana bir soru sordum ablacığım.
Hadi ya sen de.
yirmi yirmi bir yıldır toplanan bu vergiler var. Dedin ki kasa önceden de boştu. Nereye gitti bu vergiler?
Yok önceden de de boşmuş diyorlar.
Yok sen
Ben sana bir soru sorup.
Öldü öldü.
Dur dur ben sana bir soru sorup.
sor abicim, buyur. Ben soruyorum ama bu sefer sen sor.
Şimdi senin, tamam ben sorup.
He. Sor bakalım.
Senin şimdi dört daire, dört katlı apartmanın var.
Yok öyle bir şey.
Misal param var.
Yok hiçbir şey yok.
Ya benim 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 param var, apartmanım var.
Yok. Ha, senin mi var? Ha.
Ama ülkemde savaş var. Bak Filistin'i görürsünüz değil mi?
Bizde savaş mı var şu anda?
Abi dinle bir.
Ülkemde diyorsun ya.
Yurtsuz, vatansız kalmak mı iyidir? Cebin doldurma mı iyidir?
İkisi de olsun abicim. Vatanım da olsun, cebimde para olsun.
Önce vatan, kuru ekmeği ye, vatanın olsun.
Bak güzel kardeşim, güzel kardeşim.
Öyle yok.
Abi bu vatanı veremezler.
Nas vardı, üfürük vardı, teyyare vardı.
Dinle, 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 dinle güzel kardeşim, dinle.
Olmaz. Filistin'e bakın.
Dinle beni.
Suriye'ye bakın. Bak buraya, burada yaşıyorlar.
Bak bana soru sordun, cevap vereyim mi?
Vatan lazım. Vatan. Kimse satmadı.
Vatanımız yok mu bizim? Bir dakika.
Kimse satmadı.
Alo, alo.
İşgal edildi.
Bizim vatanımız yok mu şu anda? Var.
Saldırı var.
Kim saldırı var?
İşte senin onun bunun gibi efendim paramız yoktur.
Kim saldırıyor? Kim saldırıyor?
Saldırı var vatandan.
Kim saldırı? Kim bize saldırıyor ya?
Saldırmıyor. P K K, H D P bilmem ne saldırmıyor değil mi?
Saldırmıyor tabii. İyi de P K K'nın mektubunu destekleyen Erdoğan'dı Bahçeli ile, ne oldu? Ha?
Onları geç. Onları geç.
Ha onları geç.
Onları geç.
Onları geç. Abdullah Öcalan'ın kardeşini T R T'ye kim çıkardı?
Çözüm bu hangi kanaldır? Bu hangi kanal?
YouTube'da, YouTube'da.
Batı bölgelerinde e, vatandaşlık dört yüz bin dolara vatandaşlığı kim alıyor? Neden vatanını satıyorlar böyle?
Kim satıyor?
dört yüz bin liraya, dört yüz bin liraya.
Kim sat? Almanya'da da gidip ev al. Senin Türklerin Almanya'da ev al.
Ha, vatandaş olabilir mi o kadar kolay Almanya'ya?
Oluyor. Almanya'da da oluyor.
Sen bir dakika, Suriyeliler, bakar mısın güzel kardeşim?
Benim akrabam Almanya'da.
İçimiz dışımız yabancı oldu. Önceden burada herkes birbirini tanırdı. Şimdi kimse kimseyi ta- tanımıyor.
Heh işte. İşte bak o duruma düşmeyin.
Bu Suriyeliler kim getirdi buraya?
Ya bu sınırları kim?
Bu Suriyeli.
Sınırları kim açtı abicim? Kim? Nasıl giriyorlar bunlar ya?
Bak dostum, dostum.
Sen çıkabilir mi Yunanistan'a?
Bu Suriye gibi olma diye diyorum önce vatan.
Bizim askerimizin yurt dışında ne işi var ya?
Suriye gibi olma.
E zaten olduk.
Önce vatan.
Zaten olduk. Bu Suriyeli.
İşte olma.
Abi
On yıl
E olduk.
şu an zaten
sonra ne olacağı belli değil.
Cebin
Suriye Suriye'nin sokakları nasıl ya?
Tamam.
heh, olmayın işte.
Olduk zaten. Sur olduk kardeşim, olduk, olduk.
Ya bana para versin de Suriyeli olayım.
Bak.
Olma.
Olduk, olduk. Sen hala farkında değil,
Abi
Olmaz, olmaz, olmaz.
olduk.
Çarşamba mahallesi komple Suriyeli oldu.
Afganlar, Suriyeliler nasıl giriyorlar elini kolunu sallaya sallaya?
Çarşamba mahallesi komple Suriyeli.
Heh, çünkü yurtları yok.
Kuyumcu bile niye abi?
Yurtsuz kaldılar. Türkiye yurtsuz olmasın.
Gitsin savaşsın. Vatanını bıraktı kaçtı geldi buraya. Ben Gitsin savaşsın.
Hadi bak. Tamam.
Be.
Ülkemizin en önemli sorunu nedir sence?
Abi ekonomi Hem eğitim hem
Ekonomi mi, eğitim mi?
Ülkemizin en önemli sorunu bakın, yerlere bakın. Her taraf İzmir'de, her taraf çöplük dolu ya. yirmi sene öncesi buraları tertemiz ya, pırıl pırıl da.
Ve demek ki eğitim o zaman. Eğitim ama o zaman demek ki en önemli.
Eğitim tabii ya, eğitim tabii ya. Ya kitap okumayız, gazete okumayız, belgesel seyretmeyiz. Açıyoruz mesela. Bütün her şeyde. Tamam herkese telefon var ama kullanıyoruz mu? Kullanmıyoruz. Bilgi var mı? Yok. Önceden elli yıl önceki ilkokul mezunu, şu anki üniversite bilgi, üniversite mezunlarına daha fazla bilgisi vardı ya.
Bir tane okumayız ya, araştırmayız ya. Yere bakıyorsun, adam su içmiş, yere atmış. Soda içmiş, yere atmış.
Ama bu eğitimle ilgili bir şeydir. Eğitimle ilgili bir şeydir.
Herhalde eğitimle ilgili yani.
Eğitimle insanları kolay kolay kandıramazsın. Kandırabilir misin?
Eğitim insanlar kan- Bakın Nilüfer. Ben Nilüfer'e geçince içim açıyor. Niye? Eğitimli, kültürlü insanlar. Orada C H P kazanıyor. Burası işçi kesimi. AK Parti burada şov yapıyor ya. Ya bugün ben yirmi beş yıl önce bir maaşımda on beş tane küçük altın alıyorum. İki maaşımda bugün on tane küçük altın alıyorum ya. Budur ya, budur yani. Bugün mesela işte her tarafı yıkıyorlar mesela. Eski evleri yıkıyorlar mesela. Şey mesela. Apartman yapısın. beş milyon lira nasıl alacaksın apartmanı? Bir daire nasıl alacaksın ya?
Eskiden emekli, emekli taz, aldığı tazminatla ev araba alabiliyordu.
yedi bin beş yüz lira maaş ne? Evet yani. Evet, evet, evet.
Şimdi
Evet.
şu şeyi soracağım. Ülkemizin en önemli sorunu nedir diye sordum ben. Seninle bitiriyorum.
Yok, ben konuşmak istemiyorum.
Sorun var mı Türkiye'de, ülkede şu anda?
Var tabii ki. Bak benim engelli çocuğum var mesela.
Ha.
Engelli maaşını almıyorum. Neden? Sigortam var mesela.
Ha.
Sigortası olunca engelli maaşını bile alamıyorsun yani. Ne bakım parası alıyorsun?
Oğlumuz otistik mi?
Evet.
Hı. Maşallah.
Yani ne para alab normal mesela maaşını alabiliyorsun, ne yardım parasını, bakım parasını alabiliyorsun.
Anladım ablacığım. Sadece spesifik olarak soruyorum. En önemli sorunu nedir ülkemizin? Bazıları ekonomik diyor, bazıları eğitim diyor.
Her şey, her şey bence.
Hepsi, her şey.
Yani çok sorun var.
Çok sorun var diyor.
Bence her
Ne diyorsun ablacığım? Geleceğim.
Kirala, kiradayım yani iki yıl önce girdim işe Köfteci Yusuf'ta çalışmaya ama alamadım. Neden? iki trilyon yedi yüz elli, iki artı bir, seksen metre alamadık.
Ha, ev alamadın. Şükret be ablacığım.
Pahalı.
Şükret.
Ya şükredelim de nereye kadar? Hayat pahalı.
Değil mi? Değil mi? Evet.
Elektrik, su, kira derken çocuklar okuyor. Yetmiyor para.
Anladım ablacığım.
Kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyor geri.
Maalesef, maalesef.
Heh.
Senle bitireyim hadi, bir türlü bitiremedim.
Ben bir şey söyleyeyim.
Ha, söyle.
Bu Müslümanların, Müslüman diyoruz, elhamdülillah Müslüman diyoruz ya. Hep ağızda.
Ağızda, sözde diyorsun.
Ya nasıl sözde, hep sözde. Müslüman diyoruz, her şey bizde. Hırsızlık bize, yalan bize, üç kaçlık bize, her şey bizde.
Anladım.
Biz alamadım, musibet bize bu. Daha, daha, daha beter, daha, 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 biz Müslüman elhamdülillah ya, o, ha.
Öyle mi diyorsun? Ha. İyi de niye gavura vermiyor da bir habire bize veriyor? Ha. E peki gavuru kayırıyor mu Allah? Ya öyle saçma şey olabilir mi?
Ya, hayır, öyle, öyle değil ya.
Yok yok, yanılıyorsun.
Müslüman elhamdülillah diyoruz ama, ama gel gel.
Allah çalışana.
Ki ben dünyaya sineğin, sineğin kanadı kadar değer verseydim kafirlere bir bardak su vermezdim.
Ne? Ee?
Demek sizin şeylerden haberiniz olmadığı için böyle hemen gavura niye veriyor de Müslüman.
He tamam, biz bilmiyoruz, tamam.
Bütün zenginlikler Müslümanlarda zaten. Biraz akıl kullanması, biraz akıl sorunu var.
Ee niye kullanamıyorlar? He. E ama gavur kullanıyor aklını.
Ya arkadaş gavur, gavur, gavurluğuna kullanıyor.
Kullanıyor aklını.